Merhaba arkadaşlar. Bugün babamla baharat challenge yapıyoruz.
Yapalım. <laughs>
Babası çok heyecanlı çünkü babasının cezası zor. Sahranur'un cezası limon. Ama babası bilemezse eğer ondan bir kaşık tadacak. Acıyım.
Nasıl yapacağız?
Nasıl başlıyoruz? Taş, kağıt, makasla başlıyoruz.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Kıt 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 kestim seni. O zaman gözlerini kapatıyorsun.
İnanmıyorum. Evet, ilk Sahranur başlıyor. Anlayamadı olayı.
Ay!
Bir tanesi.
<laughs> Hadi bakalım Sahranur, başlıyoruz. İlk neden başlasak acaba?
Ver bak.
Kızıma kıyamadım. Arkadaşlar bunu bilecek bence. Yoksa tatmak zorunda.
Kokla.
Çay.
Bir daha söyle.
Çay.
Çay dedim.
Aferin sana.
Aa!
Çok da güzel kokuyor.
Önde dursun. Evet, orada dursun. Sahranur bir bildi.
Tamam. Sıra bende mi?
Evet, ver göz bandını.
Göz bandı.
Al bakalım.
Göz bandını ver. Gözün görüyor mu? Bir hareket yap bakayım babana.
Görüyor musun?
Hayır, görmüyorum.
Görmüyor. Evet, babana. Evet.
Bakayım.
Ali'cim bunu bilirse alkışlayacağım.
Bakayım. Ha?
Tatmak istemiyorum.
Ha.
Lezzetli bir şey ama. Bırak, ver eline tutsun.
Bu acı bir şey. Dur, ver.
Çok güzel kokuyor bence.
Allah tam tahmin edeceksin. 2 hakkın var Ali. 3 yok. 2 hakkın var.
Anne, anne.
Kırmızı biber.
Bilemedin.
Nasıl?
3, 2 tane hakkım
Dur bir
Dur hadi
kaldı.
dakika.
dur, 3 olsun. <laughs>
Dur,
3 tane hakkım kaldı. 3 tane hakkım kaldı.
Dur dur dur, 3 hakkı olsun. Bilemez. Bunu mümkün değil, bilemez.
Hakkım kaldı.
Sumak mı?
Hayır.
Kırmızı değil mi bu?
Şuna yok ki.
Kırmızı bir şey olması lazım. Acı çünkü. Dur, burnumu temizlemem lazım.
Peçete var orada.
Dur bir dakika.
Hayır hayır, öyle dedim. Bilmesi mümkün değil. İlk dakika bir gol bir başlayacak.
Ya olmaz ama ya.
<laughs>
Ben
Bu acı
Olacak.
bilirdim onu.
kokuyor.
<laughs> Acı değil, acı değil. Çok lezzetli.
Ben bilirdim onu.
Tatmak istiyorum. Dur.
Dur bir, dur bir düşünsün.
Lezzetli mi?
Ben bilirdim.
Dur.
Tüh ya, söylemeseydim keşke.
Mantık yürütüyorum.
Baban var ya.
Allah Allah, bu ne ya?
Yandı yandı.
Dur.
Yandı,
Sahra
İki hakkım vardı.
yandı.
2'ydi, 3'e çıkarttım.
Çiğ köfte kokuyor bu ya.
<laughs> Çiğ köfte aldı.
Dur şimdi. Dur.
Nar ekşisi kokuyor bu. Ya bu ekşi ve acı.
Hadi canım, son 10 saniyen.
Dur.
10, 9.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 0.
Dur bu şey bu. Dur. Bir dakika söyleyeceğim ya.
Gözünü açacaksın sıfır.
Açma, hayır açmayacak, açmayacak.
Açmıyorum. Bilemedim. Tamam, bilemedim.
Bırak öyle. Tam Sahranur al bir kaşık ama ucundan.
Hayır, ben tatmak istiyorum. O onu ayarlayamaz.
Hayır olmaz.
Tamam, azıcık al, al ucundan al.
Sahran bak sakın. Çok az kızım.
Tamam, ucundan. Evet dur.
Yapma bana bunu.
Aç ağzını. Aç ağzını, tamamen yiyeceksin onu. Aç ağzını. Aç. <laughs>
Tuzlu bu ne bu? Tuz mu bu?
Tuz değil.
Bu ne biliyor musun?
Ne?
Açabilirsin gözünü. <laughs> Hayır, zerdeçal değil.
Zerdeçal.
Tavuk baharatı.
Tavuk baharatı mı?
Evet, Knorr'un.
Ben sevdim çok. Çok güzel tadı.
Yani yapılır mı bu?
Hadi.
O çok acı.
<laughs> Yapılır tabii. Öyle basit şeylerden başlayacağımı düşünmedin herhalde. Tamam Sahranur tak.
Tak Sahranur'a tak.
Anne bana ne olursa bir şey.
Tak bakayım. Oldu. Eşitlik olacak.
Öyle bir şey yok. Bu yarışma. Bu yarışma.
Evet.
Ne ya?
Acı kokuyor ama. Tamam. Görüyorsun şuradan. Bir dakika. Ayarlayayım ben. Ver bakayım.
Ay
Hadi bakalım.
tabii ki de karanfil. Karanfil ve doğru cevap.
Aferin benim kızıma. Şimdi sıra babamızda.
Korkuyorum.
Bakalım bu sefer ne tadacak? <laughs>
Bakalım bakalım bakalım.
Şu an 1-0 yeniyor mu beni?
Evet, 1-0 yenmeyi bırak. Şimdi yine tadacaksın.
Bakın görüyor musun?
Sahranur ver.
Dur, burnumu temizlemem lazım.
Bekle.
Ha, burnunu istediğin kadar temizle.
Tamam anladım ben.
Sen nasıl anladın?
Getir kızım.
Ver anneciğim, ver eline.
Bunu
Evet, devam ediyoruz.
arkadaşlar acaba ne?
Bir tane tahminde bulun Ali.
Annem bunu da söylemedi mi?
Valla ciğerlerim rutubet oldu ha.
Ali o kadar uzun vaktimiz yok ama sabaha kadar seni bekleyemeyiz.
Tuz mu bu?
Hayır.
Kokusu tuhaf.
Biraz daha burnunu değdirsen yarın işe turuncu olarak gideceksin. Ali tat istiyorsan <laughs> sana bir ayrıcalık yapalım. El salı göz bandı da çok yakıştı.
Bu şey mi?
Hadi.
Tarhana mı bu?
Değil. İkinciye değil mi tahminde bulundu. İlk ne dedi? Tuz dedi. Tarhana dedi.
Bu sumak yok, şey bu. Susam.
Bilemedi.
Susam bilemedim.
Ay, aç gözünü tat.
Ne bu? Gördüm halde bilemiyorum yani.
<laughs> Köri, köri, köri.
Sarı kantoron otu.
Sahranur çok ucundan ver.
Çok az.
Midesi yanacak.
Hepsini. <laughs>
Tamam kızım. Öyle.
Hadi Sahranur tak gözünü.
Korkuyorum şu anda, korkuyorum.
Korkma korkma, bir şey olmaz.
Bana hep zorlar geliyor.
Hı? Yo, şeyine göre, kişisine göre. Ver bakayım.
Allah Allah.
Yani.
Nasıl bildin kız? Hayret.
Korkusundan girdim.
Ver babana. <laughs> Ecel terleme yapıyor.
Bütün istikakını bitirmedim herhalde.
İnşallah bugün bilemem de.
Bunu yani bilmeli artık diye
Bakayım anne.
Tabii.
düşünüyorum. Ver anneciğim.
Bu ne be?
O da bileyim artık bir tane.
Bunu çok seviyor, çok kullandırıyor bize. Artık bunu bilsin yani.
Çok güzel.
Evet, çok güzel. Sakın söyleme. Ver babana.
Anne bu ne ya?
Hadi bir kere de gür sesinle.
Zencefil bu. Zencefil değil mi?
<laughs> Evet, doğru bildin. Alkış. Hadi ver Sahranur'a.
Çok sağ ol.
Zencefil mi bu lan?
Evet.
Lan. <laughs> Hadi.
Hadi sen de salata.
Ver Sahranur'a.
Neyi korkuyorum şimdi.
Dur ben bilemediklerimi şuraya koyayım.
Ne oldu bunu bilmiyorum. Ne oldu?
Hadi hadi.
Benim bildiğim bir tane var şimdi.
Bilmek istemiyorum çünkü.
Bileceksin şimdi, bileceksin. Ha, bilmek istemiyor musun?
Bence limon yemenin zamanı geldi artık yani.
Bence de.
Ben bunu bilir gibi. Bakalım.
Karabiber.
Şimdi.
Like like like.
Ama bak sen 4 tane bil.
Anne hapşıracak ben.
Hapşıracaksın tabii, karabiber o. Hapşırtır adamı.
Ay yiyemeyeceğim bileyim.
Hadi bakalım.
Bilmek istemiyordum.
Sıra babanda.
İçim birazcık su çok ısladı. O ne be?
Söyleyeyim de babana hemen söyle sesli bir şekilde.
O ne?
Hadi bakalım. Hadi.
Ben kokusundan anlarım ama anlarım.
Babam bilecek bunu. Babam bilecek. Ya Ali, ciğerlerine kadar çekmenin hali.
Evet çok ağır bir kokusu var. Bunu yemeklerde de kullanıyoruz gibi ama.
Evet.
Dur bakayım.
Sen seversin onu.
Kekik değil bu.
Kekik değil. Birinci hakkını kullandın.
Kekik değil. Ama yine etli yemeklerde sanki.
Maşallah.
Evet.
Duyan da sanacak ki şef. Master şef. <laughs> Hadi.
Adı gelmiyor ki aklıma. Köri değil.
Köriyi az önce tattın bizzat.
İşte köri değil yani. O yüzden sayılmaz söylemedim.
Etli yemekler dedin. Bizim evde en çok ne tüketiliyor? Ne tüketiliyor? Ne kızarttık? Hani ben de yapıyorum çok.
Tavuk mu?
Hayır. Kıymadan ne yapılıyor?
Köfte. Evet köftede kullanılıyor bu.
Tamam. Aferin. Çalıştır saksıyı.
Köfte harcı mı?
Soğan mı diyor ya Rabbim? Soğan mı o sence Sahranur? Soğan öyle mi?
Arda Şef'in harcı mıydı?
Değil, o ilk tattığın o Arda Şef'in harcı. Hadi Ali.
İşte adını gelmiyor aklıma bir türlü yani. O köftede kullandığım bir şey bu.
Köri gibi.
Köri gibi. Ben bunu tanıyorum ama ismi gelmedi.
Bileme, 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 bileme. Acı biber.
Tamam köftede kullandığın şey bu.
Ama ne ismi ne ama?
<laughs>
İşte bilmiyorum.
K harfiyle başlıyor.
Köfte harcı.
Bir saysana baharatları.
Kekik.
E tamam. Kekik, köri.
Kekik mi bu? Hayır. Kekik köri.
Hayır. Kek. Kek. Ya.
Bilmiyorum ya. Bilmiyorum.
Ver bir kaşık. Hak etti bunu.
Ver kaşığı.
Az ver ha. Acı bir şeye benziyor.
Nerede kaşık?
Ana kaşık. Bak.
Hı?
Bak.
Babası.
Efendim.
Çıkart gözlüğünü.
Gözüm kapalı mı? Ha? Gözüm açık mı tabii.
Aç gözünü. Tamam bırak görsün. Artık bilemedi.
Görmesin, görmesin.
Ver kaşığı şuradan.
Evet.
Sirkele onu.
Ağzında bilmeye çalış.
Allah'ım.
Kapat göz.
Hadi aç gözünü.
Ne bu?
Kimyon.
Kim?
Aa, kimyon.
Yani nasıl bilemezsin ya?
Bir kaşık ama ben de
Tamam, kimyon.
Hadi.
alacağım. Bak.
Bir de kimyon tatsın bakalım. Babanın bu akşam midesi gur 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 gur. Fabrika gibi çalışacak.
Bak bu kadarcık. Hepsini yiyeceksin.
Hadi tak hemen gözlüğünü Sahranur.
Korkuyorum şu anda.
Sahranur'a artık bunu tattırmanın vakti geldi.
Acı biber.
Değil.
Acı biber dedi.
Hayır değil.
Bir daha.
Bir daha tahmin et.
Ne be?
Hadi yavrum korkma.
Ne? Anlamadım.
Şöyle sallayayım da biraz kokusu da alsın.
Anlamadım. Ne?
Tahminde bulun.
Bu ne?
Tamam, bilemeyeceksin bence sen bunu.
İşte tahmin et kızım işte. Ne?
Adını daha önce hiç duymadın.
Kekik mi?
Hayır.
Kimyon mu?
Değil.
Bu ne be?
Tamam, aç gözünü.
Tamam o zaman aç gözünü.
Ye limonunu.
Bu ne?
Sumak.
Sumak.
Bilemedim.
Evet gel bakayım. Evet sen limon yiyeceksin.
Hadi bakalım, hemen bir limonu bir kere de ısıracaksın. Öyle yavaş yavaş yemek yok.
Hadi bakalım.
Öyle ceza bu.
Ay, şu miniklerden alacağım.
Hadi babana geçeceğiz çünkü. Miniklerden al. Minik mi o?
Bu büyük.
En alttan al. Heh, başla. Isır bir kere de sapından çıkar. Evet. Evet işte bu.
<laughs>
Hadi. Bitirememişsin ama çıkaramamışsın. İşte bu.
Tamam tamam.
<laughs> Süpersin. Babasında sıra. Babasını şimdi. Babasını.
Bakayım ona.
Sakın söylemiyorsun. Onu biliyorsun sen.
Ha, tamam.
Sakın. Ver babana. Ver babana hadi kızım.
Çok konuşuyorsun.
Hemen bilme.
Limon kokuyor şu anda.
Ya elinden daha sen kendin.
<laughs> Elinden uzak tutun. Yine acı bir şey bu.
Hayır.
Tuzlu bir şey. Yani acı ve tuzlu kokusu alıyorum.
Hayır, mümkün değil. Burnun karışmış artık senin.
Temiz hava alabilir miyim balkonda?
Hayır canım, öyle bir şey yok.
Hayır anlamaz. Videodan sonra alabilirsin sadece.
Ali en sevdiğin şey.
Allah Allah. En sevdiğim.
Evet. Etlerde.
Bize yapıyorsun bazen.
Etlerde bir de.
Evet. Kızıyorsun etlerin üstüne atmazsam.
Bu kekik değil ki.
Evet. Evet, kekik var.
Kekik mi bu? Benim burun sinyallerim gitti artık.
<laughs> Burun resep.
Ben burnumda 5 dakika yok.
<laughs> Burun Gitmiş.
Kekik.
Vallahi burun gitti.
Ama bildin, tamam, ver Sahranur'a.
Kimyondan dolayı.
Ver Sahranur.
Ne vereyim?
Demek ki kapat gözünü, evet bildi.
Bildim ama.
Ve ben şu an korkuyorum.
O kadar çok şey kokladım ki yani artık bildiğimi de bilemiyorum.
Evet hadi anneciğim.
Tak kızım.
Hadi kızım.
Anne tırnağım yanıyor.
Tamam hadi hadi.
Görmüyorum.
Bileceğini umuyorum bunu. Hadi bakalım.
Tarçın.
Evet.
Bakayım.
Aferin.
Çok güzel değil mi?
Baba bu uzundu.
Hadi ver babana. Ver babana.
İşte onu şey yapmışlar.
Sen
O tarçının tozu.
Tarçının tozunu çıkarmışlar kızım.
baba görüyor musun beni? Ben.
Görmüyorum.
Bak bak bak. Arka bak bak.
Dur babanın şu burun kokusu kendine gelsin. Hadi ver. Sakın söyleme. Hadi Sahranur.
Ha, tamam anladım.
Bunu da duyarsın artık.
Uzaktan tutayım da.
Canım çekti, yaparsın değil mi?
Yaparım tabii, yapmaz mıyım?
Kahve.
<laughs> Hadi ver Sahranur'a şeyi.
Aslında bilemeseydim de tatsaydım biraz. Sen
Bakma, çok zordur kahveyi yutmak.
Evet, acıdır biraz.
Acı.
Ben severim yani. Hani sen bana kahve verecektin?
Hadi bakalım Sahranur.
Sahranur sen 2, 5, ben 3.
Veririm annem, hadi.
5-3 yeniyorsun beni. Aferin sana.
Nasılsa yeniyorsun diye dedim. Sahranur'un imtihanı. Yukarıdan bakma, aşağıdan. Hop.
Bir dakika. Kokla bakayım.
Acı biber.
<laughs> Ha, bildi işte.
<laughs> Ama bir söylesene.
Onun için acı biber, pul biber.
Tamam, pul biber. Aynen öyle. Kapat gözünü.
Arkadaşlar ben bu ara çok korkuyorum. Ben bazen bir şey deyince mesela babam kızdırınca hemen ağzımı açıp
Hadi.
<laughs> Acı biberle tehdit ediyor seni değil mi?
getiriyorum. Anlamadım <laughs> neyse.
Onu baban da anlamayacak, uğraşacak şimdi bak. Ver babanı.
Getiriyor mu? <coughs> Bu ne ya? Toz bu.
Evet, ilk kelime doğru.
Toz.
Evet, devamını getirir misin? Toz.
Toz biber.
Aferin, toz kırmızı biber.
Yani toz kırmızı biber.
Doğru bildin. Ve son tabak Sahranur'da. Hadi bakalım. Hey.
Korkuyorum.
Tak kızım.
Yok yok, çok kolay bir şey, bilirsin.
Tak tak.
Korkuyorum ya.
Ben 4 puan, sen 2, 4, 6. Büyük bir ihtimalle
Bam.
Sonuç belli.
kesinlikle beni yendin yani. İhtimal dahilinde bile. Oo, en güzel. Keşke bana gelseymiş bu.
Evet.
Tabii ki de. Tuz.
Tuz diyor.
<laughs> Tuz diyor kaybet.
Hayır, hayır açma.
Ya Sahranur.
Birinci hakkım bitti. Tuz değil. Bir daha.
Tuz değil.
O delikten kesin <laughs> beyaz gördü. Tuz diyor.
Evet.
Dur sallayayım biraz kokusu gelsin hadi.
Tuz diyor. Ama bence bir şey bilme.
Sen bunu...
Hindistan cevizi mi?
Evet.
Aferin sana. Alkış.
Evet, bitti.
Evet, kim yendi yarışmamızı?
Tabii de ben.
Sizce?
Sahranur yendi.
Bence komplo var.
<laughs>
2, 4.
Sen de artık bir lop kaldı Ali.
Evet.
<laughs> Evet, hadi videomuzu kapatalım Sahranurcuğum. Gerekenleri söyle arkadaşlara.
Kanalımıza abone olmayı, likelamayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.